Merhaba sevgili kovalar. Sıra size geldi ve artık bitiriyoruz Kasım ayını sizinle beraber. Sizden sonra balık var ama onu yaptım ben daha önce. En sona siz kaldınız. Şöyle ki biliyorsunuz bu ay Akrep Burcu'nun ayı. Onların doğum gününü kutlamak için önce onlardan başladık. Akrep'ten başlamışken tabii su grubu olduğu için yengeci de balığı da yapmıştık. Ondan sonra başa döndük. Dolayısıyla en sona siz kaldınız. Evet, kovalar böyle. Şimdi bakalım bakalım Kova burcunun Kasım ayındaki durumu nedir? Bize en güzelinden, en hakikatlisinden cevaplar getirsin. Kupa kraliçesiyle bir uğraşmanız var. Bu bir akrep olabilir ki akrep ayındayız. Ondan sonra su grubu olabilir yani. Öyle diyor. Ya da para pulla ilgili düşünceleriniz var. Sizin balık eviniz ya, balık burcunu da anlatıyor olabilir. Tamam mı? Öyle bir şey de olabilir diyor sanki. Evet. Ailevi konularla uğraşacaksınız. Aile büyükleriyle. Sevgili kovalar. Tamam mı? Aile büyükleri, ailelerin miras konusu şu bu ya da aile büyüklerinin sağlık konusu ilginize ihtiyacı olabilir. Ve bu sanki bir kadındır gibi geliyor. Bir kadınla ilgili olabilir. Eskileri yad edeceksiniz ya. Kafaya eskileri takıyorsunuz. Eskilerde neler oluyor, neler bitiyor. Eskilerle uğraşıyorsunuz şu an için. Öyle bir durum söz konusu. Evet, sizin tılsım kraliçesiyle, yani para kraliçesi demek bu. Nedir? Boğa burcudur, Başak'tır, Oğlak'tır, Kovalar. Böyle bir kadın Ve aileniz, aile büyükleriyle aranızda arasında kalabilirsiniz. Yani bir toprak kadını vardır, bir de aile büyükleriniz vardır. İkisi arasında böyle bir gidip gelmeleriniz olacak. Eski dostlar, arkadaşlarla görüşmeler olacak Kasım ayında. Fakat bir işi de o kadar güzel kotaracaksınız ki bakınız burada bir zafer tacını takmış bir ulu komutan var. Büyük bir başarı kazanmış bir komutan. Bakın zafer tacı kafasında da. Görüyor musunuz? Böyle bir hoşluk var. Ama bu hırgürle falan olmuş bir şey değil. Yani burada defne dalları falan olduğu için bu bir barıştır. Zeytin dalları, yaprakları, defne, şu bu. Bu barışçıl bir şeydir, komutandır. İyi yönetmişsiniz. Yani kavga, gürültü olmadan iyi yönetmişsiniz bir dönemi. Oradan elinizin yüzünüzün akıyla çıktığınızı gösteriyor. Bu aile büyükleriyle o kadın arasındaki o eski konular falan ondan dolayı olabilir. Güzel, başarılı bir devre. Bir ödül gibi bir arabada olabilir. Eğer iş yerinde çalışıyorsanız size bir araba altınıza tahsis edebilirler ya da araba alabilirsiniz. Bakın bu sizin para evinizde olabilir. Bir kupa kraliçesi çıkmıştı ya, balık kadını, balık erkeği bakın. Para konusunda vallahi Sultan Süleyman gibisiniz ya. Kupalarınızı dolduruyorsunuz bakın. Müthiş bir para kazanma durumu var. Çok güzel. Çok güzel. Bu parasal işe kafası çalışan bir kadın sizin hayatınızda dominant durumda ya. Müthiş. Bu kadından ya bir feyiz alacaksınız, ya bir yol gösterimi, ya bir şey, bir şey, bir şey. Onun söylediği sözlerle aksiyonu almak gibi falan olabilir. Bir kader çarkı var. Yani bazı konularda artık eskiyle bir hesaplaşmanızı kader şeyine bırakmışsınız. Yani o eskide olan biten şeyler kader, yani öyle bir şeyler yaşadık, yaşamamız gerekiyormuş, öğrenecek derslerimiz varmış kıvamına gelmişsiniz. Yani düşünce boyutunda bilinçaltınızda böyle bir şey var. Ay ay.
Genç bir delikanlı var. Bu bir delikanlı demektir. Prensler. Tamam mı? Yani kral gibi değildir. İşte öyle. Onun bir kafa karışıklığı var. Ne yapıp ne edeceğine bir karar verememek, bir konuşamamak, nasıl anlatsam, şöyle mi desem, böyle mi desem, şu mudur, bu mudur falan gidip gelmeleri var. Şöyle anlatayım. Bakın. Bir şıkkı düşünmüş, vazgeçmiş, sonra bir başka şıkka yönelmiş. Öyle mi yapsam, böyle mi yapsam diye bu genç adamın bir ikircikli durumu mevcut. Böyle. Ve bu araba mevzu da o çocuğun üstünde çıkmış, o gencin araba. Altlı üstü çıkmış yani. Arabayla o gencin şeysi, ya ehliyet mi alacak, ne yapacak? Bu delikanlı olabilir. Ya da genç kız. Ha, yani saray kartlarında böyle mesela genç delikanlı falan deriz de bu prense, prenses de olabilir yani. Kızınız da olabilir. Anlatabildim mi? Böyle bir durum var sevgili kovalar. Araba söz konusu olacak. Ehliyet mehliyet olabilir. Başarılı olacak ya. Yani ehliyet falan alacaksa başarıyor. Gayet güzel. <laughs> Bineğinin üstüne de çıkmış, oturmuş. Ehliyeti de almış, başarısını da taçlandırmış falan olabilir. Tamam mı? Ehliyet işi tamamdır. Yani öyle diyoruz. Başka? Başka aile büyükleri, anne baba ile ilgili dikkatli olmakta fayda var. Bu ay kovaların böyle bir meselesi var. Annenize babanıza yani dikkat etmeniz gerekiyor. Onları mutlu ederseniz siz de mutlu olacaksınız. Çok. Çok. Bunun ekmeğini yersiniz yani. Yukarının hoşuna gider. Hayırlı evlat diyerekten mutlaka bunun bir ödülü olacaktır size. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlık, afiyetli olsun. Efendim, işleriniz, güçleriniz rast gitsin efendim, rast gelsin. Tamam mı? Hadi bakalım. Bir dahaki aya görüşmek üzere. Bu ayı bitirdik. Tamam. İnşallah bir dahaki haftaya, bir dahaki aya görüşmek nasip olur diyoruz.